Gül damlaları. Ahuzarın eşiğinde uyudum dün gece. Gönlümün figanında dolandım durdum. İklimimde esen yel vardı. Rahmet pınarları yeryüzünün ikramıydı. Gül damlaları karşıladı beni. Kıyıya vurdu gözlerindeki ışık. Oysa ben senin okyanusundan nefes alıyordum. Deli rüzgar karşılıyordu beni. Gözlerin kızıl denizi, gönlümün alevinde yanar aşk ateşi. Bir ağaç dalına konan bülbülün sesi gibi yüreğimden yüreğine akar sevda ırmağı. Yasemen kokulu sokakta nefeslendim seninle. Seher yeli esen havanın muhabbetiyle demlendim. Gönlüme süzülen hüzün bulutlarını sen dağıttın. Bir damla dahi olsa sevda pınarında seninle nefes aldım ben. Bulunduğum dergah kalbinin dergahı bilesin. Seninle biz denizde uçuşan beyaz martılar gibiyiz. Kanatlarımızı açmış, özgürlüğün tadına doyamıyor, gönlümüzün teline dokundukça dokunuyor, ruhumuza aşkı, sevdayı yegane işleyerek uçuyoruz. Kalbime ektiğin tohum buğday başağı gibi olgunlaştı. Gel ruhuma kuşattığın güllerin kalbinde yanalım. Fırtınayı kucaklayalım. Ay yıldızı gibi dalgalansın aşkımız. Gönlümüzün her köşesinde. Gecenin efsunlu bakışlarından, gönül denizinde yüzerek umut dolu yarınlara uyanalım. Varlığı ebedi olsun bizim sevgimizin. Kanat çırptığımız her güne güneş açalım. Sedef kokan baharların eşiğine yüz sürelim. Aşk iki kalbe konan bir kuş gibidir. Sevgi ise mutluluğun mührünü basan yardır. İşte biz de seninle aşkı, mutluluğu, sevgiyi tadan iki yar olmalıyız. Tenimizde değil, ruhumuzda açmalı sevdamız. Ve biz iliklerimize kadar tüm hücrelerimizde hissetmeliyiz. Ey sevdiğim, kalbimde filizlenen asra bedel sevda senin eserin.
Mektuplar yazardım sana. Ah şu kalemimin kelamı dile gelse de sana anlatsa. Yüreğime dokunan notalar misali işlerdim tüm benliğiyle. Mısralar yazardım sana. Yazdığım her mısra aşk kokardı. Benim duygu sereyanımı sen de hissedebiliyor musun?